Evet, e, Eflani Spor maçı sonrası kulüp başkanımız Sayın Ze- Sezai Zehiroğlu ile beraberiz. Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza. E, Zor bir maçtı. E, neler söylersiniz?
Şöyle söyleyeyim, baştan biliyorduk maçı kazandığımızı. Seyirciler zaten birinci dakikadan doksanıncı dakikada hiç susmadılar. Gereken cevabı da bizim futbolcular verdi ve üç puanı aldık.
Başkanım, bugün e, rakibimiz Çubuk Spor'da mağlup oldu. Biz e, kazandık. Playoff için artık daha ümitliyiz, daha biz şanslıyız. Bu konuda neler söylersiniz?
Biz şöyle söyleyelim, biz çubuğu ne yaptı bizi çok e, ilgilendirmiyor. Biz kendi maçımıza bakalım. Biz inanıyoruz takımımıza. Playoff'a kesinlikle gireceğiz ve bizim tek hedefimiz şampiyonluk. Bu şehir e, üçüncü ligi hak ediyor. Biz de şehir olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah da se- e, sene- e, sezon sonu e, gereken cevabı bu takım verecektir.
Peki e, tribünleri nasıl buldunuz başkanım bugün? Güzel bir atmosfer vardı. Gergin anlar da oldu ama genelde takımımızı baştan sona destekledi seyircimiz.
Valla taraftarlar için şunu söylemek gerekir. E, Allah razı olsun herkesten. Birinci dakikadan doksanıncı dakikada hiç susmadılar. Hep böyle. Biz burada olalım olmayalım. Her zaman e, takım için destek olmamız gerekir.
Peki başkanım, e, güzel bir galibiyetten sonra çok polemik yaratmak istemiyorum ama geçen akşam, dün akşam Eflani Spor Kulübü'nün bir açıklaması vardı. İzlediniz mi bilmiyorum. Yani ilk maçta orada olan oylar, olaylar için bizim bir dahlimiz yoktu. Onlar ortamı gerdi gibi şeyler söyledi. Sayın Valimize e, laf etti. Bu konuda ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben şöyle söyleyeyim, bizim topçular gereken cevabı sahada verdi.
Peki başkanım, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Başarılar diliyoruz.